Bizim silahımıza bizi vuruyor adamlar ya. Ve hiçbir şey de yapamıyorsun. Osmanlı topraklarında insan hakikaten kanına dokunuyor ya. Ama bakın ben Allah'a sığınırım ama inşallah dediğimiz gibi çıkmaz. Yalnız bizim şu anki bir virüsle Mevla bir imtihan etti. Bir virüsle imtihan etti. Tekrar Mevla kapıları açtı şu anda bize. Açıldı. Açıldığı gibi gözüküyor. Gene hastalar var. Ancak bu uyarıdan sonra ne çıkar karşımıza bilmiyoruz. Ondan korkuyorum. Allah-u Teala Cuma günü Mevla Müslümanlara, Beni İsrail, Musa Aleyhisselam kavmine Ninova şehri. Oraya halkına Cuma günü Mevla bayram edilmesini, o gün çalışılmasın dedi. Bak bizim ümmeti Muhammed'e kolaylık verildi. Sadece Cuma ezanı okundu, dükkanlar kapanacak, o anda alışveriş haramdır. Cuma ezanı namaz bittikten sonra Cenab-ı Hak buyuruyor, çıkın rızkınızı arayın buyuruyor Mevla. Bize 1,5-2 saatlik bir haramlık var. 1,5 saat. Ezan okundu, hutbeydi, mihraptı, minberdi, namazdı derken sünnette, tesbihat, duaydı. En fazla olsun 2 saat. 2 saat bize haramdır. Geri kalan çıkın rızkınızı arayın diyor. Allah ben bereketini vereceğim buyuruyor Mevla. Şimdi onlara da Allah-u Teala Cuma gününün tamamını haram kıldı. Çalışmaya haram kıldı Beni İsrail'e. Bunlar dediler ki ya Rabbi biz cumartesi günü istemiyoruz. Cuma günü bayram olması istemiyoruz. Halbuki gün o gün olsa olur, bugün olsa olur. Ne olur? Allah bunu emrediyor. Bunu bereketini Allah verecek. Öyle azgınlaşmış, öyle kudurmuş ki şimdi Müslümanlar aynı şekilde. Ya bu müzik çalgı haramdır. Allah bunu haram kıldırmıştır deyince hocam tamam kılmıştır ama ne yapalım şimdi biz? Biz yapamayız onu. Onlar da aynısı söylediler. Ama bak sonuç nasıl? Sonuç çok tehlikeli işte. Sonuç çok korkunç. Şimdi Müslümana faiz anlatıyorsun. Suç varsa devletin diyor. Devletin diyor. Devlet bunu faiz sistemi getirmiş. Bizi mecbur tutmuş bu işe. Alma lan evi. Alma lüks arabayı. İkinci el al. Eski olsun biraz. Yani illa faize mi düşmen lazım? İlla bir yere nispet mi yapman lazım? Hava mı atman lazım?